Seçilmiş Savur Belediye Eş Başkanı Mehmet Mahsun Denktaş değerlendirecek. Kendisi telefon hattımızda.
Evet.
Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, saygılar, selamlar, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Mardin Savur Belediyesi yapılan yardımları ve etkinliklerin arasında e, neleri gördü kamu zararı olarak? Neler vardı bu etkinlikler arasında?
Ee, aslında ben e, biraz daha e, geriye bir bilgi vermek istiyorum. Sesim geliyor mu?
Buyurun, dinliyoruz biz sizi.
E, iki bin on dokuz seçimleri e, demokratik bir seçim ve hukuki bir zeminde olmadığını e, biz şahit olduk, tanık olduk. E, birçok engellemelere rağmen Savur Belediyesi, Halkların Demokratik Partisi Savur Belediyesi'ni yaklaşık bin oy farkla kazandık. Kazanmamıza rağmen e, yaklaşık iki haftaya kadar mazbata almadık. Mazbata aldıktan sonra eş başkanımıza mazbata verilmedi. Ve e, bütün hizmetlerimiz engellemelere rağmen çalışmalarımız ve hizmetlerimiz devam etti. Savur Belediyesi'nin kapıları halka açıldık. Ee,
Mahsun Bey, birçok etkinlik yaptınız. Bu etkinlikler arasında çocuklar için sanat günleri dahil etkinlikler vardı, öğrencilere yardımlar vardı, Ramazan paketleri vardı. Bunları e, kamu zararı olarak e, yani israf olarak değerlendirdi aslında Kayyum Belediyesi. E, nasıl bakıyorsunuz bu değerlendirmeye?
sizin e, sesiniz az geliyor. E, yine anladığım kadarıyla bu e, Ramazan ayında biz e, halkımıza gıda yardımı meclisimizle paylaştık. Ve e, yine o gıda yardımımızı birçok arkadaşlarımız dağıtım yaparken kolluk kuvvetleri tarafından engelleniyordu. Biz bu e, yardımı yaparken Savur'un en büyük mahallemize, Sürgücü mahallemize, yüze yakın ailemize, e, muhtarın evine giderek belediye arabası, belediye e, şoförü ve personelleriyle halkın nezdinde e, muhtara liste vererek, muhtar peşimizde ev ev dolaşarak biz bu da yardımı dağıttık ve bu yardımı yaptık.
Evet.
Ee, bundan kayyumdan sonra zaten on dokuz Kasım, on dokuz Ağustos'tan Büyükşehir Belediyesi'ne kayyumdan sonra zaten Büyükşehir Belediyesi'nin bütün hizmetlerimizi engellemeye çalıştı, hizmet vermedi ve kayyumdan, e, Savur kayyumından e, Bütün personellerimizi çıkardılar, bütün işçilerimizi çıkardılar. Hemen hemen ya, yapmış olduğumuz bütün projelerimizi engellemeye çalıştılar ve durdurdular. Ve şu anda yoksul ve fakir halka yaptığımız yardımı bize e, kişi borcu olarak e, yazı gönderdiler.
Ee, Sayın Denktaş, sadece kayyım atanan belediyelerde değil, iktidara ait birçok belediyede de e, yolsuzluk ve usulsüzlük iddiaları gündeme geldi. E, kilolarca, tonlarca tatlıdan tutalım da kahve takımlarına kadar e, binlerce, yüz binlerce liralık zarara uğratıldığı yönünde haberler çıktı basında. Burada söz konusu olan, Savur'da söz konusu olan yoksul halka yardım, eğitim paketleri, Ramazan paketleri. Bu iki ayrı uygulamayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Neye bağlıyorsunuz böyle bir uygulamayı?
E, şu anda e, bizi e, uğraştırıyorlar, yani sadece bütün evraklarımız mevcut, listelerimiz mevcut, muh- mahalle muhtarları e, biliyor, halk bizi biliyor. E, bunu biz dağıttık Ramazan ayında. E, verdiğimiz her ailemizin telefon numaraları, adı, soyadları ve imzaları elimizde mevcuttur. E, yani biz bunu söylemek istiyoruz.
Kayyım Belediyesi öğrencilere yapılan burs yardımlarını geri istiyor. Zaten burs yardımı verilen öğrenciler ve aileleri yoksul ailelerde nasıl tepki gösterdiler, ne yapacaklar?
Ee, emin olun şu anda Savur Belediyesi, Savur'un bir tek çarşısı var, bir tek e, merkezi iki üç mahalleleri var. Yani halk emin olun yüzde seksanı o belediyeye gidemiyor. Zaten gitmiyor, hep kolluk kuvvetleri etrafında sarılıdır. Ee, bir hizmet de verilemiyor. Şu anda vatandaş da buna tepkilidir.
Evet. Peki. Sayın Seçilmiş Savur Belediye Başkanı Mahsun Denktaş, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.